Selamünaleyküm değerli kardeşlerim. Yüce Rabbimiz Kerim kitabında rahmet ve şifa dolu ayetlerinde şöyle buyurur. Ya eyyühellezine amenu kutibe aleykumus siyamu kema kutibe alellezine min kablikum leallekum tettekun. Ey iman edenler! Sizden önceki topluluklara farz kılındığı gibi kötülüklerden sakınasınız, takvalı birer kul olasınız diye Allah orucu sizlere de farz kılmıştır. Tabii değerli kardeşlerim, Ramazan ayına mahsus e, özel ibadetlerimizden birisi de oruç ibadetidir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. İslam beş temel esas üzerine kurulmuştur. Birincisi kelime-i şehadet getirmek, ikincisi namaz kılmak, üçüncüsü oruç tutmak, dördüncüsü zekat vermek, beşincisi de hacca gitmektir. İslam'ın beş temel esasından birisi olan oruç ibadetimizi on bir ayın sultanı olan Ramazan-ı Şerif ayı içerisinde eda ediyoruz. Ve bu ay içerisinde Rabbimiz adeta bizleri kendisine daha da yakınlaştırıyor, bizleri affediyor, oruçla sabra alıştırıyor, iradelerimizi daha da kuvvetlendiriyor. Tabii değerli kardeşlerim, özellikle e, imsaktan başlayarak iftar vaktine kadar kalan süreç içerisinde hem oruçlarımızla e, manen yükseliyoruz, ruhen kuvvetleniyoruz. Aynı zamanda oruçlu olduğumuz süre içerisinde fakirin, garibin, düşkünün durumunu anlıyoruz. E, yardım etme e, duygularımız, cömertlik e, duygularımız daha da gelişiyor. Tabii ki orucun ferdi anlamda bize kazandırdığı güzellikleri olduğu kadar sosyal anlamda da toplumda e, sağladığı güzellikleri de var. Cenab-ı Mevla inşallah e, Ramazan'da tuttuğumuz oruçlarımızla e, arınan kullarının zümresine cümlemizi dahil eylesin. E, otuz gün boyunca bizler bir nefis imtihanından geçiyoruz ve orucun hem bize manevi katkılarının yanında Peygamberimizin hadislerini ifade ettiği gibi sumu tasihhu, oruç tutun ki sıhhat bulasınız hadisinin altındaki o e, güzelliklere de erişiyoruz. Bedenimiz bir ay boyunca adeta vücuttaki zarar toksinlerin atılmasıyla şöyle bir huzur buluyor, rahatlama içerisine giriyor. Aynı zamanda değerli kardeşlerim, biz bu manevi ayın içerisinde Rabbimizin bizlere ihsan etmiş olduğu sayısız ibadetlerle orucumuzu takviye ediyoruz. Tabii ki okuduğumuz Kur'an-ı Kerimlerimizle, yaptığımız e, manevi, maddi yardımlarımızla, zekatlarımızla, fitrelerimizle de inşallah Rabbimize daha çok yaklaşıyoruz. Rabbim bu ay hürmetine yaptığımız tüm ibadetlerimizi inşallah ahsen-i kabulle makbul eylesin. Tuttuğumuz oruçlarımızı inşallah e, kabul ve makbul eylesin. Hepimizin Ramazanı mübarek olsun inşallah.